Bunlar da üç bizim
İkinci tura geçiyoruz. Daha dur, her şey bu etapta mavi masayla başlıyoruz.
girdiği için hepsini açtı aldılar.
Hadi bakalım.
Yine Hawaii Başkonsolosu. Elektrikli ev aletlerini sayar mısın?
Süpürge.
Konuşmak yok.
Tamam.
Süpürge.
Elektrikli mi yoksa normal süpürge?
Süpürge. Elektrikli.
Artık elektrikli diyoruz.
Elektrikli.
Peki elektrikli süpürge.
Evet.
Elektrikli süpürge. Devam ediyoruz Serdar'la elektrikli ev aletleri.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi. Haklı. Benim evde de yok.
Neyle çalışıyor?
Buzdolabı.
Benimki merdaneli.
Temizlik mi dedi? Pardon.
Elektrikli ev aleti.
Kahve makinesi.
Neyle çalışıyor?
Daha çok.
Yani elektrikli ev aletlerinde bu yok. Yani soruları hazırlayanlar, editörler bunu yazmamış.
Ha, normalde var ama değil mi?
Normalde evde vardır artık
Yani
Olmaz mı? Tabii.
%80, %80 evde var.
mazotla çalışmıyor herhalde.
Benim evimde bile var. Nergis Kumbasar.
Mikser, mikser.
Mikser.
Doğrudur. Evet.
Aa.
Olur, aynı.
Ha, mutfak robotu, mikser aynı.
Mikser, mutfak robotu. Aynı.
Mutfak robotu.
Devam ediyoruz. Onur Büyüktopçu. Elektrikli ev aletlerinden.
Kahve makinesi diyelim.
Kahve makinesi. İki yanlış oldu.
Demek ki yok. Eyvah.
Konsolosa geçiyoruz.
Fırın, fırın. Fırın.
Olabilir tabii.
Ama
Evet.
Her tarafa o.
nasıl
Evet.
Sizi zaten.
buldum ama Miami Başkonsolosu ya.
Her taraf. Tabii evet. Hawaii, Hawaii.
Hawaii, pardon, Hawaii Başkonsolosu.
Ben biliyorum.
Söyle.
Biliyorum.
Oa adası var.
Evet, elektrikli.
Fırın. Fırın.
Elektrikli fırın.
Aa.
Serdar Ortaç.
Süpürge, mutfak robotu.
Şimdi elektrikli bir şey söyleyeceğim. Bu da gaz lambasıyla çalışıyor diyecek. Buzdolabı. Bu da elektrikli.
Evet.
Arkadaşlar, buzdolabının fişe sokulanı var, sokulmayanı var. Öyle değil mi?
Oğlum mikser çıkıyor, mikser çıkıyor, buzdolabı çıkmıyorsa ben giderim buradan. Mikser çıktı lan.
Benimle de rakip oldu.
Yani bu yaz günü buzdolabı
<laughs>
Elektrikli, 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 elektrikli.
olmayacak da. Ben soracağım.
Yumurta çık.
Çıkacak, çıkacak.
Buzdolabı.
Öt.
Aa, bak.
Evet.